Bir başka seçim aracımız ise Magnetic Lasso Tool. Bu da dokümanımız üzerinde renk ve ton değerlerine göre manyetik bir seçim işlemi yapmamıza olanak sağlar. Bunun için boş bir doküman üzerinde değil de kendimize bir fotoğraf açarak bunu deneyelim. Bunun için dokümanımızı kapatıyoruz. File Open ile kendimize bir fotoğraf açalım. Bu fotoğraf üzerinde birçok bölgeyi Magnetic Lasso Tool ile seçim yapabiliriz. Örneğin buradaki koltuğa yaklaşalım. Yaklaştığımız koltukla örneğin duvar ile buradaki koltuk arasında renk ve ton bakımından oldukça farklı tonların olduğunu görebiliyoruz ki burada herhangi bir yere tıkladığımızda ve mouse'u sürüklediğimizde buradaki renk ve ton değerlerinin zıtlıklarına göre manyetik olarak bir seçim yapma işlemini sunuyor. Escape tuşu ile iptal edelim ve manyetik lasso tool'u seçtiğimizde üstteki menülere bir göz atalım. Burada daha önce seçim araçlarında öğrendiğimiz seçime ekleme, çıkarma, kesişimini alma, feather dediğimiz kırıklıkları yumuşatma, anti-alias dediğimiz yine seçim üzerindeki daha keskin ya da daha kırık oluşu gibi seçenekler ki daha önce bunları öğrenmiştik. Burada width değeri buradaki fırçamızın boyutunu belirlemekte. Kontrast ise buradaki renk ve ton değerlerinin zıtlıklarına göre bir hassasiyet içeren durumdur. Örneğin bu değer sıfır olduğunda renk ve ton değeri daha kabaca bir hesaplama işlemi yapacak. Eğer bu değer yüksek oldukça buradaki zıtlıklar daha iyi fark edilip daha iyi bir manyetik seçim işlemi uygulanacaktır. Frequency ise buradaki tıkladıktan sonra mouse ile sürüklediğimizde burada bıraktığı nokta aralıklarını göstermektedir. Tekrar Escape tuşu ile iptal edelim. Örneğin bu değeri otuzdan yüz gibi bir değere çıkaralım ve işlemi de görelim. Tıkladıktan sonra mouse ile sürüklediğimizde görüldüğü gibi daha yakın noktalar bırakarak daha detaylı bir seçim yapma işlemine de olanak sağlayacaktır. Buradaki kontrast değerimizi eğer sıfır ya da bir gibi bir değer yaptığımızda görüldüğü gibi buradaki daha kabaca bir seçim işlemi yapacaktır. Eğer buradaki değer ne kadar yüksek olursa, örneğin yüz gibi bir değer olduğunda buradaki renk ve ton aralıklarını daha iyi fark edecek ve daha detaylı bir seçim işlemi yapacaktır.
Görüldüğü gibi Space tuşu ile pan işlemi yapabiliyoruz ve devam ettiğimizde koltuğun kenarlarında hassas bir seçim işlemini rahat bir şekilde yapabiliriz. Görüldüğü gibi oldukça başarılı bir seçim işlemi de uygulayabiliyoruz. Devam etmemize gerek yok. Burada çift tıkladığımızda buraya kadar geldiğimiz yeri bir seçim işlemi uygulamış oluyor. Yine baktığımızda burada frekansı değeri ile nokta aralıklarını daha hassas yapabilir. Kontrast değerini yüksek tutarak buradaki hassas seçim işlemlerini yapabilir ve width seçeneği ile buradaki fırça boyutumuzu ayarlayarak yine bu kenarlardaki seçimin daha hassas yapılabilmesini sağlayabiliriz. Yine buradaki seçenekler ise önceki öğrendiğimiz komutlarla aynıdır. Yine burada bir seçime dahil edebiliriz ki bunu Shift tuşuna basılı tuttuğumuzda görüldüğü gibi buradan da bir seçim ekleyebiliyoruz. Alt tuşuna basılı tuttuğumuzda görüldüğü gibi buradan da seçimden bir yeni seçim alanı çıkartabilmekteyiz. Evet, şu an bir seçim alanı yaptık. Her ne kadar koltuğumuzun tamamını seçmesek de yaptığımız seçim alanına ne gibi işlemler yapabiliriz ki bunu ilerleyen derslerde göreceğiz. Ancak şu an seçtiğimiz bir alanın rengini değiştirebiliriz. Örneğin burada ayar katmanlarından bir Hue Saturation değeri uyguladığımızda buradaki renkleri görüldüğü gibi tamamen değiştirdiğimiz ve efekti kolay bir şekilde uygulayabildiğimiz durumu da görmekteyiz.